Aşır. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Ya burada nasıl çekeceksin abi be?
Hadi. Bana bağırma, oyna lan.
Sen de konuşma lan. Lan diye konuşma ben de.
Tamam tamam.
Evet. Akın geldi. Akın attı. Akın attı. Kim atarsa o kazanacak. Kim atarsa o kazanacak. Atamadı Gökhan. Kim atarsa o kazanacak. Gökhan kazandı.
Bravo.
yedi altı oldu.
Ben oyuna sinirleneyim. Sen niye bana lan diye konuşuyorsun?
Konuşma lan.
Niye lan diyorsun?
Konuşma, oyununu oyna.
Sen kendi oyunu oyna.
Konuşma, oyununu oyna.
Akın lütfen lütfen.
Oyununu oyna.
Niye lan diye konuşuyorsun?
Akın lütfen.
Oyununu oyna lan.
Niye?
Ya lütfen.
Oğlum lan diye niye konuşuyorsun?
Oyununu oyna. Oyununu oyna. Oyununu oyna sen.
Sen oyna lan.
Oyununu oyna.
Sen onunla oyna.
Oyununu oyna, tamam mı?
Sen oyununu oyna.
Akın lütfen.
Beyler sakin sakin.
Oyununu oyna.
Ben orada can çekişiyorum, sen benimle lan diye konuşuyorsun.
Oyununu oyna.
Sen oyununu oyna.
Oyununu oyna, kaçırınca başkasına suç atma, tamam mı? Oyununu oyna, adam gibi oyna, oyununu bitir, ondan sonra gel benimle konuş.
Sen de adam gibi konuş o zaman.
Bir dakika dur, sen dur. Arkadaşlar oyun heyecanıdır. Bir hamle oldu, orada bırakın. Oyun heyecanı bir hamle dediğiniz oldu. Şurada bırakın olayı. Tamam bir kere olabilir oyun heyecanı, anladın mı? Bağırdım bağırdım bitti orada. Daha uzatmayın ondan sonra. Başta söyledin, o da bir şey söyledi, tamam bitti. Sen Akın sen de konuşma, tamam. Oyun heyecanı olabilir yani, o bir şey dedi, sen bir şey dedin, bu tamam. Burada getirip artık şey yapmayın, işi büyütmeyin yani. Gerek yok. Tamam sakin herkes. Tamam uzatmayın kesinlikle. Tamam bitti. Şey gibi düşünün. Futbol maçı anlık bir pozisyondur, geçer.